Merhaba kıymetli izleyicilerim. Daha önceki videolarımızın sonunda tekraren yayınladığımız tavsiyeler kısmını ilavelerle üç ayrı bölüm haline getirdim. Burada konular içinde geçen, günlük rutinimizde sıklıkla uyguladığımız önemli noktaları sizlere faydalı olacağı düşüncesiyle maddeler haline derledim. Yüzlerce yerli yabancı bilimsel makale sonucu hepsinden çıkardığım ders aynı. Bağışıklığımız ve genel sağlık durumumuzu iyi tutmak için tıpkı sporcularımızın müsabaka öncesi antrenmanları gibi bizim de gerekli doğruları eksiksiz yapmamız gerekmektedir. Bu bir süreçtir ve yaşantımızın her anı bu bilgilere uygun olmalıdır. Ani kilo almak ya da kilo kaybına uğramak ne kadar sağlıklı değilse grip olduğumuzda bir ilaç alarak hemen iyileşeceğimizi düşünmek de aynı şekilde doğru değil. Vücudumuz hazır değilse, örneğin adrenal yorgunluğumuz varsa ağır bir spor size fayda değil, zarar bile verebilir. Tenis maçını düşünün. Öncesinde hem fiziksel hem de mental olarak hazır değilseniz kazanma şansınız olabilir mi? Maç sırasında size söylenenler ya da mola sırasında alacağınız takviyeler daha önce bir hazırlığınız yoksa ne ölçüde yararlı olabilir? Gerek bağışıklık sistemimiz, gerekse sağlık durumumuzla ilgili bir destek ürünü alır almaz hemen etkisinin olacağını beklemeyin. Örneğin demir, magnezyum, kalsiyum, potasyum, çinko gibi mineraller ya da A, D, E, K, B ve C gibi vitaminleri öncelikle sağlıklı besinlerden almayı denemeliyiz. Eğer bunlar yetersiz olursa gerekli destekler için bir uzmandan, bu eczacı olabilir, doktorunuz olabilir, onun kontrolünde bu desteklerle eksiğinizi giderebilirsiniz. Lütfen cümlelerdeki detayları dikkate alalım. Bu sayede daha sağlıklı bir yaşam süreceğimize inanıyorum. İyi seyirler dilerim. Sağlığınız için hekiminiz kontrolünde temel biyokimyasal testlerinizi yaptırın. Diyabet, kalp ve damar hastalıkları ve çeşitli hormonal bezlerinizin düzgün çalıştığından, histamin, homosistein değerlerinizin uygun seviyelerde olduğundan emin olunuz. Açık ve temiz havada koşmadan hızlı tempoda günde en az bir saat yürüyüş yapın. Rafine karbonhidrat ve koruyucu maddeler içeren ambalajlı ürünlerden uzak durun. Yüksek polifenollü ve kaliteli zeytinyağı tüketin. Polifenol değeri üç yüz ve üzeri olsun. Ancak pişirmeden tüketmeye dikkat edin. Zeytinyağı antioksidan özelliğinin çok yüksek olmasından dolayı kalp ve damar sağlığına faydalıdır. Stresten uzak durun.
Sosyal ortamlarda günün yorgunluğunu atacak fırsatlar yaratın. Suyu ılık olarak yemeklerden bir saat önce veya bir saat sonra tüketin. Yemek sırasında alındığında sindirimi yavaşlatır ve hazımsızlık yapar. Günde bir fincan kahve tüketin. Kahvenin diyabet, Parkinson, Alzheimer ve birçok hastalığa iyi geldiği bilinmektedir. Bağırsaklarımız ikinci beyin olarak da nitelendirilmektedir. Faydalı bakterileri artırmak için kefir, yoğurt gibi probiyotik içeren besinleri öğünlerinizden eksik etmeyin. Gerekirse probiyotik takviyesi alın. Ayrıca probiyotikleri besleyen prebiyotik ürünleri de tüketin. Bunlara örnek olarak sarımsak, soğan, lahana, brokoli gibi posalı yiyecekler verilebilir. Gerek fermente, gerekse normal süt ürünlerinde keçi, koyun, manda kaynaklı olmasını tercih edin. Yiyeceklerinizi aşırı pişirmeden ve et ürünlerini yanık hale gelmeden tüketmeye dikkat edin. Bel çevresi yetişkin kadınlarda seksen santimetre, erkeklerde yüz santimetreyi geçmemesine dikkat edin ve beden kütle indeksinize baktırın. Güneşin en dik geldiği, gölgenizin en kısa olduğu zaman yirmi yirmi beş dakika korumasız güneşlenin. Sonrasında altı saat duş almayın. Süt gibi kalsiyum içeriğine sahip yiyeceklerle bazı ilaçlar arasında en az iki saat ara bırakın. Bu ilaçlar için ayrıca eczacınıza danışın. Kafeinli yiyecek ve içecekler, domates, narenciye gibi asitli besinler antibiyotiklerle birlikte alındığında mide hassasiyetine neden olabilir. İlaçları bol su ile tüketin. Şurup formunda bile olsa üzerine bir bardak su içmelisiniz. Bu ilacın hızlı çözünüp kana karışmasını sağlar. İlaçları soğuk suyla almayın. Çünkü mide ve bağırsakta çözünmesini geciktirebilmektedir. Soğuk su tüketilmesi kalp ve damar sağlığında risk oluşturabilir. Kalp damarlarında büzüşmeye neden olabilir. Görünen herhangi bir kalp sorunu olmasa bile sağlıklı kişilerde de kalp sorunlarına neden olabilir. Greyfurt özellikle birçok ilaçla etkileşime girdiğinden ilaç kullanırken greyfurt tüketmemeye özen gösterin. Koruyucu ve önleyici sağlık anlayışını önemseyelim. Bu yöntem hasta olduktan sonrası ile mukayese edilemeyecek kadar faydalıdır.